Emre Kongar 21 Ağustos 2025 yazısı. Başlık: 12 maddede, sürecin ve komisyonun dış politika çelişkisi. Bugün üzerinde durmak istediğim ve yine herkesin gördüğü ama kimsenin açıkça dile getirmeye cesaret edemediği sürecin ve komisyonun dış politika çelişkisi özetle şudur. 1. ABD ve İsrail, İsrail'in güvenliğini sağlamak amacıyla, onu çevreleyen Arap kuşatmasını kırmak için, Orta Doğu'da, kendileriyle müttefik olan bağımsız bir Kürt devleti kurmak istemektedir. 2. Bu projenin başarısı için, bölgenin en güçlü devleti olan Türkiye'nin desteği çok değerlidir. 3. Proje önce, Arap Baharı adı altında, Irak ve Suriye gibi anti-emperyalist Arap ülkelerini, bu ülkelerin rejimlerini, din, mezhep ve ırk temellerinde istikrarsızlaştırmakla ve buralarda Kürt bölgeleri kurmakla başlamıştır. 4. Türkiye'nin desteği, bu süreçte, Irak olayında küçük bir hıçkırık yaşamış olmakla birlikte, özellikle Suriye olayında, ABD tarafından büyük bir başarıyla kullanılmıştır. 5. Sıra, Irak ve Suriye toprakları üzerinde kurulan Kürt bölgelerinin temellerinin sağlamlaştırılmalarına geldiğinde, özellikle Suriye'de sorunlar yaşanmaya başlanmıştır. 6. Suriye Kürt bölgesinin kurulması konusunda Türkiye'nin çok değerli olan siyasal, ekonomik ve askeri desteği sınırlı ölçülerde sağlanabilmiş ama bir türlü emperyalizmin istediği düzeye getirilememiştir. Çünkü Suriye'deki bölge, Türkiye'deki terör örgütü PKK'nın denetimindedir ve PKK Türkiye'nin milli güvenliği için önemli bir tehdit oluşturmaktadır. 7. Bu durumda Türkiye'yi ikna etmek için PKK'nın kendini feshetmesi, silahlarını bırakması ve Suriye'de SDG denilmeye başlanan YPG, PYD oluşumuna katılması projesi, emperyalizm tarafından gündeme getirilmiştir. Süreç ve komisyon olaylarının temelinde bu gerçek yatmaktadır. 8. Emperyalizmin, PKK üzerinden getirdiği bu çözüm önerisi, hem tek kişiye bağlı şahsım devleti rejiminin yetersizliği ve yanlışlığı, hem de Erdoğan AKP-MHP Hüdapar ittifakının zaten yıllardır devam eden yanlış politikaları ile perişan ettikleri Türkiye'de, siyasal ömrü biten iktidarın önüne, terörün bitirilmesi sloganı ile anayasa değişikliği önermek fırsatını sunmuştur. 9. Projeye uygun olarak PKK, Suriye'ye geçmek üzere kendisini feshetmiş ve içindeki küçük bir grup Suriye'ye aktarılacak olan sembolik sayıdaki silahları yakarak bu kararı simgelemiştir. 10 İşte, tam bu noktada, Türkiye'nin zaten milyonlarca sığınmacı ve şehitler ile ödediği büyük askeri, ekonomik, siyasal ve kültürel maliyetlere ek olarak, terör örgütü PKK'nın Suriye'de, emperyalizm tarafından bir özerk Kürt yapısı olarak örgütlenmesi isteği, Türkiye'nin zaten ödediği büyük maliyetler de düşünülünce bardağı taşıran son damla olmuş görünüyor. 11. Medyaya yansıyan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan YPG'ye, "Biz enayi değiliz, ortaya koyduğunuz küçük kurnazlıkları görmüyor değiliz" uyarısı, Türkiye'nin bu örgüt ve silah aktarımı ile sağlanacak olan yapıya razı olamayacağını gösteriyor. 12 İşte PKK'nın, süreç bağlamında, Suriye'deki özerk Kürt bölgesi ile bütünleşmesi aşaması, sürecin ve komisyonun, ülkenin dış politika ilkeleri açısından ortaya çıkan ikinci çelişki olarak görünüyor. Birinci çelişki için 14 Ağustos 2015 tarihli ve siyaset ve hukuk ters düştüğünde devlet yıkılır başlıklı yazıma bakınız. Sonuç olarak sürecin ve komisyonun dış politikadaki çelişkisi, sürecin doğal sonucu olan Suriye'nin kuzeyinde kurulacak olan Kürt devleti konusunda Türkiye'nin bence haklı olan itirazından kaynaklanıyor. Ama o zaman asıl soru şu hale geliyor. Madem sürecin en başından beri açık seçik olarak görülen ve bilinen bu sonuca karşıydınız, sonucun bu olduğunu bile bile bu süreci niçin başlattınız ve niçin hala sürdürüyorsunuz? Kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı sakın ihmal etmeyin lütfen.